Hocam bugün e, resmi gazetede matrak düzenlemesi yayınlandı. Yani otomobil piyasasının canlanması bekleniyor. Daha doğrusu hükümetin tezi bu yönde. E, sizce otomobil piyasası bu matrak indirimiyle birlikte e, nasıl etkilenecek?
Sevgili Ökkeş, yani biraz önce konuştuğumuz inşaat sektöründen farklı değil araba sektörü ya da otomotiv, otomotiv sektörü. İnanılmaz pahalı artık otomobiller. Matrahı tabii ki değiştirmemiz gerekiyor. Hatta matrahı e, belirlenen, söylenen gerçek enflasyona göre otomatik olarak eşel mobil sistemi vari bir yaklaşımla değiştirmemiz gerekiyor. Yani o da şu demek, e, beş altı ay bekleyelim, enflasyon biriksin, arkasında enflasyona e, tabi bir şekilde e, vergi dilimi değişen e, otomobilin tabii e, zamla beraber veya fiyat artışlarıyla beraber matrahı değişen otomotivin tekrar matrahını ayarlayarak belirli bir ucuzluk sağlayalım misali palyatif önlemler bunlar. Dikkat edersen sabahtan beri herkes e ne oldu, elimizde ne kaldı? Sadece beş yüz bin liranın altında bir otomobilin fiyatı matrahtan dolayı yüzde seksenden yüzde altmışa ya da altmıştan kırka düştü. yüzde onluk bir indirim oldu. Ben şunu söyleyeyim direkt sana istersen. E, vergi oranıyla oynamak, hele hele enflasyonist bir dönemde e, satıcının cebine para transferi yapmaktır. Bunu biz geçen dönemde e, gıda sektöründe belirli ürünlerin yetmiş seksen tane de hatırlıyor, a, a, iyi hatırlıyorsam, ürünün e, vergi oranını yüzde sekizden yüzde bire çektik. Ne oldu? E, fiyatlar mı düştü? Örneğin mercimeğin fiyatı mı düştü?
Hayır.
Pirincin fiyatı mı düştü? Makarnanın fiyatı mı düştü? Hatırlıyorum makarna dört lira beş lirayken şu anda on iki on üç liraya alıyorsun.
Evet, maalesef.
E ne oldu? Vergi bir zamlık vergi olduğu için yüzde sekiz, yüzde yedi ya da yüzde on bir bir zamlık vergi olduğu gibi bir zamla, hemen yapılacak bir zamla e, satıcının otomotiv sektördeki üreticinin cebine giriyor. Üretici satıcı da zaten aynı olduğu için, orada tekelleşme olduğu için direkt bir kaynak transferi. Bunun yerine ne yapılır? Arabada vergi sıfırlanır. İnsanların araba alması için e, teşvikler verilir. Teşvikten kastım, dünya fiyatına özgü bir mekanizmayla herkesin araba sahibi olması istenir. Allah aşkına biraz önce programın başında açlık sınırını, yoksulluk sınırını konuşuyoruz. Bizim konuşacağımız aslında o dört kişilik ailede kaç tane arabanın olması iken biz o dört kişilik aile acaba bir araba alır mı? Matrah değişiminde elli bin lira, altmış bin lira karı olabilir mi bir arabada diye düşünüyoruz. Ben dün, dün akşam araba fiyatlarına baktım dünyada ve Türkiye'de.
Evet hocam.
Örneğin Amerika'da bütün eyaletlere baktım. Ortak bir de web sayfası var orada. İstediğin yere bakabiliyorsun.
Ee, çok iyi bir markanın çok iyi bir arabası şu anda bizde iki milyon civarında olan, Amerika'da altı yüz bin lira, beş yüz bin lira, dört yüz elli bin lira. Kademeleri de var biliyorsun. Bir arabada vergi hemen hemen sıfır. Yani arabayı aldığında vergi iki bin iki bin beş yüz dolar civarında. Yani yirmi beş bin liralık, yirmi beş bin dolarlık bir araba aldın. Lüks bir arabadır yirmi beş bin dolarlık. otuz bin verdiğinde zaten hani bizde S U V derler, cipe benzeyen bir şey olur ya, onlardır. otuz bin lira dediğiniz altı yüz bin lira. altı yüz bin lirayı biz şu anda en basit Türkiye'de üretilmiş arabanın matrahı olarak tartışıyoruz. Ve o da yani ister istemez bana gerçekten zul geliyor.
Hocam zaten biz vergi cenneti bir ülkeyiz yani. Asgari ücrette bile vergi var yani, çalışan üzerinden vergi almak.
Ama işte üzücü bu. Ben örneğin dört tekerlekli bir tenekenin ya da sıradan bir arabanın fiyatında bir değişim oldu mu matrahtanı konuşuyorum ya da beraber konuşuyoruz. Biz, biz e, büyük Türkiye'yi böyle düşünmemeliyiz. Türkiye bu değil. Hatta hatta öyle küçüldük ki e, yani bin dokuz yüz seksenlerdeki araba sırasına e, vari bir şey yaşıyoruz şu anda. Araba var, aslında araba da yok ama arabayı alamıyorum. seksenlerde çok iyi hatırlıyorum, yetmişlerde ilk arabayı aldığımızda yazıldık işte o bildiğimiz güzel Renault on ikiler ve benzeri. Bir çiftçi arabayı yazılabiliyordu. Bir çiftçi e, tamam beş altı ay belki bekliyordu ama sonuçta arabası olacağını da biliyordu. Şimdi bir çiftçi arabayı alabilir mi? Ya da şey yapar.
Maalesef hocam çok zor yani.
Yani e, gerçekten üzücü. Matrahı da o kapsamda düşünüyorum. Yoksa muhasebesi var, derin, sabahtan beri inanılmaz derecede ayrıntılı e, web sayfalarında verilmiş ama sadece düşündüğümüz en düşük beş yüz bin liraya sahip, beş yüz bin liraya kadar olan arabada matrah işte matrah vasıtasıyla efendim neymiş? E, otuz bin lira, kırk bin lira bir gelirimiz olacakmış. Yarın büyük ihtimal yine zam gelecektir onlara. Hatta geçen hafta da geldi.
Zaten dün